Arkadaşlar merhaba. En çok duyduğum sorulardan biri en iyi tasarım üniversitesi hangisi? Bunu üniversiteye başlamadan önce Türkiye'deki üniversiteler arasındaki en iyi endüstri ürünleri tasarım bölümü olarak da sorabiliyorsunuz. Veya şu anda tasarım eğitimi alıyorsunuz ama yüksek lisans için, master için yurt dışındaki en iyi üniversite hangisidir gibi sorular alıyorum bazen. Bu gerçekten kafaları karıştıran bir soru. Çünkü herkes merak ediyor en iyi eğitimi, en iyi sonucu nereden alabileceğini. Ve ben de bunu dört başlık altında cevaplamaya karar verdim. Videonun sonuna doğru da ben neden hangi üniversiteyi seçtim veya yüksek lisansta neden İtalya'ya gittim gibi kendi tecrübelerimi de anlatacağım. Şimdi birinci başlık senin kendi ihtiyaçların, kendi ilgi alanların. Şimdi bunu önce şöyle cevaplayalım. Eğer üniversiteye başlayacaksan, bununla ilgili heyecanlıysan ve hangi okula gideceğinden emin değilsen, birçok endüstri ürünleri tasarımı okulu var. Bu konuda kendi ilgi alanlarını veya neden tasarım okumak istediğini araştırmanı tavsiye ediyorum. Yani daha tasarım okumaya başlamadan ilgi alanlarını neye nasıl etkileşimde olacağını nasıl bilebilirsin bilemezsin. Ama en azından kendin neyden keyif aldığını anlayabilirsin. Bundan kastım hiçbir tasarım eğitimi almadan önce çok daha e, basit bir şekilde kendi ihtiyaçlarını, kendi ilgi alanlarını e, analiz etmen gerekiyor. Mesela sen normalde ne tarz ürünlere ilgilisin? Veya arabalara karşı mı böyle bir merakın var? Veya arabalar konusunda İşte hangi araba kaç beygir, nasıl bir güce sahip vesaire, bunlara mı ilgilisin yoksa hangi arabanın nasıl göründüğüyle mi ilgileniyorsun? Veya bisikletler mi ilgini çekiyor? Veya dikkatini çeken başka bir ürün var mı? Veya ürünlerin nasıl çalıştığına mı meraklısın? Böyle şeyleri mi izliyorsun? Veya açıp herhangi bir ürünün içini mi inceliyorsun? Bir ürünü demonte edip sonra tekrar bir araya getirmekten mi hoşlanıyorsun? Yani senin bu bölümde ne çekiyor? Bunu en azından anlayabilirsin bölüme başlamadan önce. Ya da şu an çoktan öğrencisin ve yüksek lisans için nereye gidebileceğini düşünüyorsun. Veya okulundan memnun değilsin. Ee, okul değiştirmeyi düşünüyorsun. Ve cevabın okulda olduğunu düşünüyorsun. Bu konuda da yine kendi ilgi alanlarını anlamak gerekiyor. Bu neden çok önemli? Çünkü farklı okulların farklı yaklaşımları var. Mesela Türkiye'den örnek verecek olursak ben Gazi Üniversitesi'nde okudum ve sadece ona dair tecrübelerimi paylaşabilirim ama duyduğum, arkadaşlarımdan bildiğim, öğrencilerden öğrendiğim kadarıyla mesela Türkiye'de Mimar Sinan biraz daha sanatsal bir okul. Mimar Sinan'da çizim yetenekleri daha önemli. Yani konsept, kavramsal yaklaşım biraz daha ön planda diye biliyorum. Öte yandan ODTÜ, Gazi, İTÜ gibi üniversitelerde biraz daha teknik bir yaklaşım var. Dolayısıyla bu projelere senin eğitim hayatına o dört yıl içinde geçireceğin veya dört, beş, altı her neyse o sana bağlı o süreçte geçireceğin proje yaklaşımın çok etkileyecektir. Dolayısıyla eğer sen daha sanatsal yaklaşıyorsan Mimar Sinan'a gitmen muhtemelen daha mantıklı olacaktır. Veya bir şeylerin nasıl çalıştığına daha meraklıysan bu sefer diğer okulları tercih etmen daha iyi olacaktır. Bunu da o okuldaki öğrencilere sosyal medyadan yazabilirsin. Direkt okula mail atabilirsin. E, gitmeden önce okulda görüşebilirsin. Dediğim gibi bu üniversiteye başlamadan önce de olabilir. E, üniversitede okuyorsun diyelim. Bölüm değiştirmek istiyorsun. Yine bunun için de aynı şey geçerli. Yurt dışı için de aynı şey geçerli. Mesela çok genel bir algı vardır. Yani Almanlar e, mühendis gibi yaklaşır. İtalyanlar daha sanatsaldır vesaire. E, bu çok büyük bir genelleme açıkçası. Almanya'da da çok sanatsal yaklaşan okul varken, hatta başlayan <laughs> sanat akımları varken İtalya'da da çok teknik okullar var tabii ki.
Dolayısıyla hani ülke bazında genellemekten ziyade yine okulların, okullardaki öğrencilerle konuşarak bunu daha iyi anlayabilirsin. Yurt dışının bir başka avantajı da direkt istediğin aslında alana yönelik eğitimler de mevcut. Mesela otomobil tasarımı Türkiye'de okumak istiyorsan öyle bir ihtimal yok diye biliyorum. Benim zamanımda yoktu, hala da yok yani otomobil tasarımı bölümü diye bir şey henüz yok. Ama yurt dışında bununla ilgili bölümler var. Farklı üniversiteler mesela İtalya, Almanya, İsveç, Amerika birçok ülkede otomobil tasarımı bölümü diye bir şey var. Orada gidip master yapıyorsun ve tamamen bu konuda özelleştiriyorsun. Veya mobilya tasarımı da aynı şekilde. Veya filmlere, daha çok eğlence sektörüne meraklısın. Türkiye'de endüstri ürünleri tasarımı okudun, okuyorsun. Yurt dışında direkt eğlence sektörüne yönelik bölümler var. Yani concept art olabilir, entertainment design bölümleri olabilir. Hani birçok alanda kendini geliştirme imkanı sunuyor. Bu da ayrı bir avantaj. Dolayısıyla ilk başlık senin kendi ihtiyaçların, kendi ilgi alanların, kendi yaklaşımın diyebilirim. İkinci başlıksa kendine has olabilecek engellerin. Bu bir maddi engel de olabilir, yaşam şartlarıyla ilgili bir engel olabilir veya sınavlarla ilgili bir engel olabilir. Hatta dil bilip bilmemenle de ilgili olabilir. Çünkü en iyi üniversite hangisidir? Evet, bu büyük bir soru ama en iyi üniversite senin için hangisidir? Bence çok daha önemli bir soru. Mesela diyelim ki en iyi tasarım üniversitesi Londra'da Royal College of Art. Bunu en iyi olduğu için söylemiyorum, sadece örnek vermeye çalışıyorum. Ama bu okul yıllık kırk bin pound gibi bir fiyata sahip. Dolayısıyla eğer oraya gidemiyorsan, böyle bir gücün yoksa veya böyle bir bursun yoksa bunu listene eklemene pek gerek yok. Bu senin için en iyi üniversite değil. Maddi olarak bunu karşılayabiliyorsan, böyle bir gücün varsa tabii ki listede olmasında fayda var. Daha çok araştırılabilir. Yine ilgi alanlarına uyuyor mu Royal College of Art? Bunlara bakmak gerekiyor. Ama bu demek değil ki işte biz hayata yenik başladık, işte her şey çok zor gibi bahaneler bulup da hani Oxford vardı da ben mi okumadım demeye gerek yok. Yine bir başka engel bu sınavlar vesaire olabilir. Diyelim ki ilgi alanlarından sonra herhangi bir okula karar verdin, oraya gitmek istiyorsun. Ama bu sefer üniversite sınavlarında istediğin puanı alabilecek misin? Bu senin için çok yüksek bir puan mı? Bunu gerçekten başarabilecek misin gibi detaylar var. Yani bunu eğer son sınava bir ay kala karar verdiysen ve bu puanı alamayacaksan yine bunu listeye eklemenin pek bir gerçekçiliği yok. Dolayısıyla senin için olabilecek en iyi üniversite bu değil demektir. Burada tabii ki bir yıl daha çalışayım, seneye yapabilirim gibi motive de olabilirsin ya da listeden çıkartıp gidebileceğin üniversitelere bakabilirsin. Veya bir başka konu dil olabilir. Yine yüksek lisans için yurt dışındaki üniversitelere bakıyorsun. Mesela yine İngiltere diyelim. İngiltere'de bir okul senden TOEFL veya I E L T S puanı olarak işte X puan istiyor ve sen İngilizcene bu kadar güvenmiyorsun veya bu puanı alamaz, alamadın diyelim. Bu durumda yine senin dil engelini ortadan kaldırabilecek durumlara bakabilirsin. Mesela bazı okullar dil sınavı bile istemiyor. Skype üzerinden, video üzerinden seninle röportaj yapıp İngilizcenin onlar için yeterli olup olmadığına karar veriyorlar. Eğer İngilizce konusunda kendini zayıf hissediyorsan bir tabii ki geliştirmekte fayda var. Ama bu sınavları bir türlü başaramadın. Dil konusunda o kadar ilgili değilsin ama iletişim de kurabiliyorsun, yapabileceğine de inanıyorsun. Dolayısıyla bu durumda güncel İngilizce seviyenle gidebileceğin okullara bakabilirsin. Veya dil konusunda çok iyisin. İstediğin dili anında öğrenebiliyorsun. Bu durumda istediğin herhangi bir ülkedeki direkt o ülkenin kendi diliyle eğitim verilen okullara da başvurabilirsin bu durumda tabii ki. Dolayısıyla bu ikinci başlıkta söylemek istediğim şey kendi engellerinin önceden farkına varıp ya bunları geliştirebilirsin bir şekilde ya da bunların farkında olup bunları geliştirebileceğini düşünmüyorsan göz önünde bulundurarak kendi listeni güncelleyebilirsin. Üçüncü başlık biraz daha kısa, biraz daha not gibi bir şey aslında. Ee, burada söylemek istediğim şey bu karşılaştırmalar veya işte Türkiye'deki bilmem ne karşılaştırmasına göre X üniversitesi Türkiye'nin en iyi tasarım eğitimi veren gibi karşılaştırma, bu dünyada da olabilir, Türkiye'de de olabilir. Bu tarz analizler, anketler ve farklı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar evet önemli, tabii ki bunlara göz atmakta fayda var ama bunları kesin doğru olarak kabul etmek de çok yanlış diye bir şey diye düşünüyorum. Bunu biraz önce birinci başlıkta da konuştuk. Bu çok kişisel bir şey. Yani sonuçta hiç kimse bütün bu üniversitelere gidip oradaki bütün eğitimleri alıp sonra hepsini karşılaştırmıyor. Ki böyle bir şey bile olsa gerçekten birisi oturup yirmi farklı üniversitede hepsinde birer ikişer ay eğitim aldı diyelim. Bunu karşılaştırırsa bile o yine objektif bir karşılaştırma olmayacaktır. Yine çünkü yine çok kişisel bir karşılaştırma olacaktır. O kişinin yaklaşımına göre o üniversitenin ne kadar iyi olduğunu ve diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu karşılaştırabilir sadece. Dolayısıyla bu karşılaştırmalara çok takılıp da kendi tutkunu ve kişiliğini takip etmemen çok yanlış bir seçim olur diye düşünüyorum. Yani üniversite sınavı puanına göre bile aslında karşılaştırmamak lazım. Atıyorum sıralamada X okulu birinci sırada sen ve sen de bu puanı aldın. Direkt onu birinci sıraya yazıp yani üniversite sıralamasına göre kendi listeni oluşturmak bence yanlış. Atıyorum o birinci sıradaki X üniversitesinde gerçekten sana çok zıt bir eğitim olabilir. Ama altıncı sıradaki üniversitede bir proje görmüşsündür, bir öğrenciyle tanışmışsındır. Oradaki bir eğitmenin yaklaşımı çok hoşuna gitmiştir. Bu durumda iletişim kurup gerçekten o birinci sıradakine gitmektense altıncı sıradaki senin için daha iyi olabilir. Bunları iyi araştırmak lazım. Çünkü tasarımın kendisi ve tasarım eğitimi gerçekten kişisel bir şey ve iki artı iki dört eder diye bir cevabı yok bunun. Dolayısıyla bu sıralamalardansa kendi araştırmanı yapmanı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Dördüncü başlık biraz garip gelebilir ama benimle daha önceden konuştuysan veya herhangi bir videomu izlediysen şunu tahmin edebilirsin ki hiç fark etmez. Önemli olan kendini geliştirmen. Bundan kastım şu: istediğin üniversiteye gidemedin veya istediğin üniversiteye gidebildin. İki durumda da kendini çok geliştirmen gerekiyor. Üniversite hiçbir zaman tasarım eğitimde yeterli olmayacaktır. Bu biraz büyük konuşuyormuşum gibi gelebilir ama birçok öğrenciyle, birçok arkadaşımla bu konuyu konuştuk. E, farklı üniversitelerden, dünyadaki farklı üniversitelerde farklı tecrübeleri olan insanlarla bu konuyu konuştum ve gerçekten okulun verdiğiyle yetinirsen istediğin yere ulaşamayabilirsin. Tasarım eğitimi gerçekten çok zaman alan, biraz zorlayıcı bir eğitim oluyor genelde. İşte projelerim var, bir yandan diğer derslerim var vesaire. Bunları herkes yaşıyor ama bir yandan bunları yaparken bir yandan da kendini istediğin alanda ekstra geliştirmek çok önemli. Çünkü tasarım dünyası çok hızlı değişiyor. Bu sosyal medya veya internet aracılığıyla insanlar her şeye anında ulaşabiliyor. Her gün yüzlerce yeni proje online olarak sunuluyor ve bunları olabildiğince takip etmek gerçekten önemli diye düşünüyorum. Üniversitedeki eğitmenler her ne kadar kendilerini güncellese, geliştirse bile gerçekten bu her alanı takip etmek mümkün değil diye düşünüyorum. Her alanda fikir sahibi olunabilir, her alanda biraz bir şeyler öğrenebilirsin üniversitede ama eğer çok spesifik bir alanda karar verdiysen, çok spesifik bir anda kendini geliştirmek istiyorsan kesinlikle diğer tasarımcılarla iletişim halinde olmakta fayda var veya diğer öğrencilerle, diğer okuldan insanlarla iletişim halinde olmakta fayda var. Ve bu Türkiye'de veya yurt dışında farklı olan bir durum değil. Türkiye'de de okurken, yurt dışında da okurken hiç fark etmez hangi üniversitede olursan ol, Hatta o bahsettiğimiz çok spesifik eğitimi bile alıyorsan, atıyorum mobilya tasarımcısı olmak istiyorsun, İtalya'ya gittin mobilya tasarımı okuyorsun, bu da yeterli değil. Bunu birazdan araba tasarımı konusunda kendi tecrübelerimi anlatırken paylaşacağım yine. Ama tasarım konusunda kesinlikle kendini sürekli geliştirmen gerekiyor. Bu hem program bilgin veya becerilerin gibi konularda da geçerli, hem de vizyonun, yaratıcılığın ve düşünce biçiminde de çok ilgili olan bir durum. Şimdi son olarak kendi tecrübemden bahsetmek istiyorum. Hem üniversiteden hem de yüksek lisanstan önce nasıl bir karar süreci izlediğimi belirtmek istiyorum. Benim için çok kolay oldu açıkçası. Çünkü ne yapmak istediğime erken karar verdim. Ta liseye başlamadan önce otomobil tasarımcısı olmak istediğime karar verdim. Böyle bir meslek olduğunun farkına vardıktan sonra ve bunun bana ne kadar uyumlu olabileceğini düşündükten sonra veya sadece hayal ettikten sonra bu yolda gitmeye karar verdim. Ve yaptığım araştırmalar sonunda Türkiye'de endüstri ürünleri tasarımı okuyup yurt dışında araba tasarım master'ı yapmak en mantıklı yol gibi görünüyordu bana. Ki böyle de yaptım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Araba tasarımı çizimle ve estetikle çok ilgili olan bir bölüm. Çok ilgili olan bir meslek. Ama Türkiye'de tasarım okumak için önce üniversite sınavına girmek, girmen gerekiyor. Ve üniversite sınavına gerçekten çok çalışman, emek harcaman gerekiyor. Özellikle son, lisenin son yıllarında bunu yapman gerekiyor. Ama benim her zaman çizim yapmam gerekiyordu. Çünkü çizim konusunda da e, mükemmel değildim hiçbir zaman ve çizimimi geliştirmem gerekiyordu. Ve buna ta lise zamanında başlamaya karar verdim. Ankara'da Anadolu Lisesi'nde okuyordum ve ta o zaman bir karar vermen gerekiyor. E, sayısal ve sözel bölümleri olarak ikiye ayrılıyordu ya da iki üçe ayrılıyordu bildiğim kadarıyla. Ben bu kararı verirken de yine endüstri ürünleri tasarımı okumam gerekiyor. Dolayısıyla sayısal seçmem gerekiyor diyerek ilk ta o zamandan bu karar vermiştim. Daha sonra lisenin sonunda yine e, endüstri ürünleri tasarımı okuyacağım tamam ama nerede okuyacağım diye bir soru oluşmuştu. Çünkü bazı üniversiteler yetenek sınavıyla, bazı üniversiteler direkt üniversite sınavı puanıyla bölüme kabul ediyorlardı. Dolayısıyla benim kafamdaki ilk soru, yetenek sınavıyla alan bir üniversiteye mi başvurmam gerekiyor yoksa üniversite puanıyla mı başvurmam gerekiyor? Bir yandan da hangi şehirde okumak istiyorum diye bir soru vardı. Çünkü Ankara'da ailemle yaşıyorum. Gayet mutluyum. Her şey yolunda. Hani bir ailemden kaçma gibi bir derdim yok. Hani bazı öğrencilerde bu olduğu için bundan bahsediyorum. E, sadece bir ara Mimar Sinan kafamı karıştırıyordu. Çünkü Mimar Sinan daha sanatsal yetenek sınavıyla alıyor ve bu biraz ilgimi çekmişti. Ama bir yandan da değer mi değmez mi, üniversite gerçekten ne kadar önemli derken sonuçta asıl amacım yurt dışına gidip araba tasarımcısı olmak. Dolayısıyla Türkiye'de hangi üniversiteden diploma aldığım çok da fark etmez gibi bir yaklaşımım vardı o sırada. Ankara'da kalmaya karar verdim ve Ankara'da yetenek sınavıyla alan bir üniversite yoktu o zaman. Bu durumda Ankara'daki hangi üniversiteler var diye düşündüm. Bu noktada da tamam Ankara ama devlet üniversitesi mi özel üniversite mi diye bir soru geliyordu. Ve bu durumda açıkçası benim ihtiyacım olan bir endüstri ürünleri tasarımı diploması diye yaklaşıyordum o zaman. Hani büyük resme baktığım zaman zaten yurt dışına gitmek istiyorum, araba tasarımı yapmak istiyorum. Dolayısıyla çok da fark etmez modundaydım. Ve devlet üniversitesinde puanımın yeteceğini düşünüyordum. O yüzden özel üniversiteleri de eledim. Ve sınav sonuçları yaklaştıktan sonra tercih zamanı geldiğinde sadece iki üniversite yazdım. Onda da yine puan sıralamasına göre yazdım açıkçası. ODTÜ tasarım, Gazi Tasarım olarak iki tercih yaptım sadece. Biliyorum biraz önce konuşurken bu sıralamalara çok takılmayın demiştim ama benim o dönem yaptığım şey gerçekten ikisini de çok araştırmadım. Benim için çok fark etmiyordu ki ODTÜ ve Gazi birbirine yakın üniversiteler. İkisi de daha teknik yaklaşıma sahip. Hiç fark etmez modundaydım açıkçası. İstediğim şey endüstri ürünleri tasarımı okumaktı ve bu yönde tercihimi yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam üniversite sınavı sonucunda yirmi beş bininci gibi bir sıralama vardı ve bu durumda da Gazi Üniversitesi oluyordu. Öyle de oldu. Gayet de güzel oldu. Gazi'deki eğitimim hakkında daha sonra başka bir video yapacağım. Çünkü burada e, kısaca bahsedip de konuyu kapatmak istemiyorum. Uzun uzun konuşabileceğimiz bir video olsun istiyorum. Ama gayet memnundum. Şimdi geri dönüp tekrar sınav dönemine girecek, tercih dönemine girecek olsam hiçbir şey değiştirmezdim. Her şeyi aynı şekilde yapardım. Çünkü sonuç olarak istediğim noktaya ulaşabildim ve e, bunda kendini geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu da tekrar tekrar görmüş oldum. Çünkü Gazi'de ürün tasarımı okurken ben yine araba çizmeye devam ediyordum. Lise boyunca araba çizmeye devam ediyordum. Kendimi sürekli yurt dışındaki insanlarla konuşarak hangi alanda geliştirebileceğimi öğreniyordum. Ve bunun da çok büyük faydası oldu. Detayları dediğim gibi daha sonra konuşuruz. Üniversite bittikten sonra bir sonraki soru master için hangi üniversiteye gitmem gerekiyordu? Bu noktada bence Türkiye'de olmamızın gerçekten güzel bir avantajı var. O da tasarım yarışmaları. Çünkü tasarım yarışmalarından yurt dışı burs ödülü alabiliyoruz. Hala öyle mi şu an ödüller, kurallar nasıl bilmiyorum ama benim zamanımda birçok tasarım yarışmasına katıldım. Ve bunlardan bir tanesinde birinci oldum. Ambalaj tasarım yarışmasında birinci olmuştum. Ve bunun sayesinde Ekonomi Bakanlığı'ndan yurt dışında eğitim alma bursu kazandım. Bu sayede neredeyse istediğim herhangi bir okula gidebilecektim. Olayın finansal kısmı burs tarafından karşılanıyordu. Ben açıkçası her zaman Pforzheim'da okumak istemiştim. Almanya Pforzheim'da araba tasarımı çok bilinen bir bölüm. Sektör içinde de çok bilinen, çok başarılı tasarımcılar yetiştirmiş bir okul. Dolayısıyla oraya dair hep bir sempatim vardı ve oraya gitmek istiyordum. Ama kazandığım bursu kullanabilmek için bursun listesindeki okullardan birini seçmem gerekiyordu. Ve Pforzheim bu listede yoktu. Çünkü Pforzheim Almanya'da bir devlet okulu, özel bir okul değil ve bizim burs listesinde genelde özel okullar vardı. Harika okullar vardı. Amerika'da, Avrupa'da birçok farklı ülkede birçok farklı üniversitenin ödeme kısmını karşılıyorlardı. Mesela videonun başında bahsettiğimiz Royal College of Art'ı da karşılıyordu veya bunun gibi gerçekten pahalı okulları da karşılayabilen bir burstu. Bu yüzden gerçekten bu bütçe kısmını, maddi kısmını burs ile karşılayabilirsiniz. Hani birçok yarışma var. Ee, dediğim gibi şu an tam detaylarını bilmiyorum ama mutlaka araştırıp e, çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Her neyse benim hikayemde Pforzheim ortadan kalkmıştı bu yüzden. Çünkü bursa hayır deyip de Almanya'da kendi imkanlarımla yaşayıp kendi cebimden harcamaktansa bursu kullanmak çok daha avantajlıydı. E, bu noktada diğer üniversiteleri araştırdım. E, hatırladığım kadarıyla Royal College seçeneklerimden biriydi. İsveç'te Umeå seçeneklerimden biriydi. İngiltere'de Coventry e, seçeneklerimden biriydi. Ve İtalya'da da farklı okullar vardı. S P D, I E D, I A T gibi birkaç okul vardı. Benim baktığım şey bu okulların mezunlarının neler yaptığı oldu açıkçası. Çünkü otomobil sektörü çok dar bir alan ve hangi okulun kimle işbirliği yaptığı, mezunlarının nereye gittiği çok önemliydi. Ama bir yandan burada ufak bir nokta var dikkat etmeniz gereken.
Mesela Royal College veya Pforzheim çok daha eski okullar. Mesela bu İtalya'daki S P D ile kıyaslarsanız, ki benim gittiğim okul birazdan değineceğim. Bu diğer ikisi çok daha eski okullar. Dolayısıyla zamanında zaten bu iki üniversite varken ortada, bir de Amerika'da birkaç üniversite vardı. Şu anki tasarım departmanının başındaki isimlere baktığınızda büyük otomobil şirketlerinin genelde bu okullardan mezunlar. Çünkü zaten başka bir okul yoktu o zaman. Dolayısıyla direkt mezunları ne yapıyor diye kıyaslamak doğru değil. Öte yandan Royal College ve U M E A'nın, hatta Coventry'nin de sanırım başvuru sürelerini, deadline'larını kaçırmıştım. Dolayısıyla elimde birkaç İtalyan üniversitesi kalmıştı. Bu noktada da bu okulların kimlerle nasıl işbirliği yaptığına bakıyordum. E, S P D'de Volkswagen grubuyla işbirliği yapıyordu. Mezuniyet projelerinde Audi'den ve Lamborghini'den tasarımcılarla çalışıyorsun. İnsanlarla tanışmak ve iletişim ağı oluşturmak çok önemli. Dolayısıyla S P D'yi tercih etme sebebim buydu. Volkswagen grubuyla çalışma, çalışıyor olması. Yani benim için her zaman önemli olan şey kendi isteklerim, kendi istediğim şey her neyse ona beni götürebilecek en yakın araç, üniversite, eğitim hangisi, buna odaklanmıştım. Ve iki eğitimde de Türkiye'de de İtalya'da da okurken sürekli okul dışında kendimi geliştirmiştim. E, bu kendi geliştirme olayı neden bu kadar önemli? Çünkü İtalya'da da mesela biz yirmi kişiydik, yirmi iki yirmi üç her neyse o civarda öğrenci vardı. Ve hepimizde aynı projeler var. Hepimizde Audi projesi, hepimizde Lamborghini projesi var. Dolayısıyla okul bitince portfolyona sadece okulda yaptığın şeyleri koyarsan diğer yirmi kişiden hiçbir farkın yok. Ve ben bunu değiştirmek için kendi tutkum olan markalara projeler yapıyorum. Okuldaki başarımı yüzde yüz yapmaktansa okulda yüzde seksen başarı gösterip kalan yüzde yirmilik enerjimle kendimi farklılaştırıyordum. Bence bu çok önemli bir şey. Hatta Gazi'de okurken de bir yıl uzattım okulu. Bunun sebebi de proje dersimizde gerçekten hani projeden ziyade ben yine araba çizmeye odaklanıyordum. Yani bu doğru bir yaklaşım mı değil mi? Bu kesinlikle tartışılır. Hani bunu yapın diye söylemiyorum. Hani okuldaki projeyi sallamayın gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ama istediğin sektörle çok ilgili olan bir şey. Yani ben portfolyoma okuldan bir proje zaten koymayacaktım. Benim için olay araba tasarımıydı. Araba tasarımında kendimi geliştirmem gerekiyordu. Portfolyomu bunun üzerine yapmam gerekiyordu ve çok büyük bir rekabet, çok büyük bir yarış vardı. Dolayısıyla ben Türkiye'de endüstri ürünleri tasarımı bölümünde yaptığım bir ürünü portfolyoma koymayacaktım muhtemelen. Yani şu an baktığımda aslında çok daha keyifli olabilirmiş. Şu an baktığımda biraz daha emek harcamak isterdim açıkçası. Çünkü şu an ürün tasarımı da yapıyorum. Freelance projelerim de var. Hani ürün tasarımı da çok keyifli bir alan. Dolayısıyla herhangi bir karşılaştırma vesaire yapmıyorum. Sadece kendi tecrübemden bahsediyorum. Dolayısıyla sen eğer ayakkabı tasarımcısı olmak istiyorsan ve okulunda ayakkabı tasarım projesi yapmadıysan, yapmayacaksan okul projene yüzde yüz emek harcamaktansa okul projeni sınıfı geçebilecek kadar veya amacın her neyse yüzde seksenlik bir emek harcayarak yapıp kalan yüzde yirmilik enerjini ayakkabı tasarımına harcamalısın diye düşünüyorum. Evet, bu dört başlık artı kendi tecrübelerimle birlikte size anlatmak istediğim şey Türkiye'deki ve dünyadaki en iyi tasarım üniversitesinin aslında tamamen seninle ilgili olduğunu anlatmaya çalıştım. Çünkü gerçekten tasarım eğitimi yüzde yüz bir yerden öğrenilebilecek bir şey değil. Veya ne öğrenmek istediğini, neyi öne, ön plana çıkarmak istediğinin çok büyük önemi var. Dolayısıyla şu üniversiteye gidersem sonucu bu olur, bu üniversiteye gidersem sonucu başka olurdan ziyade yani nereye gidersen git tasarım alanında çok başarılı olabileceğini bilmeni istiyorum. Tabii ki farklı okulların, farklı ülkelerin farklı avantajları var. Ki benim yaklaşımım, gidebiliyorsan zaten yurt dışında herhangi bir eğitim almanın sana kültürel olarak, yaklaşım olarak, e, vizyon olarak farklı şeyler katacağına eminim. Ama sonuç olarak gerçekten her şey kendinde bitiyor. Dolayısıyla kendini geliştir. Ve herhangi bir sorun varsa Instagram'dan veya burada yorumları da yazabilirsin. Ve aslında senin düşüncelerini de duymayı çok istiyorum. Hani şu an eğer bir üniversitede okuyorsan bununla ilgili düşüncelerini yorumlarda yazarsan çok sevinirim. Çünkü görmek istiyorum. Veya yurt dışında fark etmez hangi üniversitede, nerede, ne eğitimi aldığını ve bundan memnun musun değil misin? Bunları gerçekten duymayı çok isterim. Dolayısıyla düşüncelerini ve sorularını yorumlara yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz.